Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu, bu video bu video biraz sonra yayınlanabilir arkadaşlar. Neyden biraz sonra arkadaşlar? Bu videonun konusu Beşiktaş Dinamo Kiev maç öncesi. Arkadaşlar maçın başlamasına e, bir tahmin olarak şu an saate de çok bakamadım ama tahmini olarak bir iki saat falan var arkadaşlar. iki saat altı dakika tam olarak. Eee Arkadaşlar şimdi hemen bir bakalım, bir göz atalım. Ee, bu maçta e, benim tahmini ilk on birimi yapacağım. Bence Bahtiyar Zaynutdinov ilk on birde oynayacak arkadaşlar. Ee, ama bu video biraz sonra yayınlanacak. Maçtan sonra yayınlanacak galiba. <clears throat> Şimdi şöyle. Hemen arkadaşlar bir dakika. Ben hemen bir ilk on biri yazıp geliyorum. Arkadaşlar benim ilk on bir tahminim şu şekilde. Kalede Mert oynamasını bekliyorum. İkili savun, ikili stoperde Koli ile Necip. Sağ bekte Rozier, sol bekte Onur Bulut. Koli ile Necip'in önünde Hacı Ahmetoviç. Hacı, Hacı Ahmetoviç'in önünde Gedson'la Salih. Ama şöyle düşünüyorum ben arkadaşlar. Salih çıkacak, Chamberlain girecek diye düşünüyorum. <laughs> Salih e, Gedson'la sağ, e, sağda Rashica, solda Muleka. Muleka çıkar bence, Rebic veya Bahtiyar Zaynutdinov girer. Ee, en, en ileride Abubakar. Abubakar da son, çıkar, son on dakika Cenk Tosun oyuna girer diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar e, tabii ki de ben sadece tek bir Beşiktaş'tan bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Ben şimdi maç tahminimi hemen yazıyorum. Benim maç tahminim iki bir olacak. Beşiktaş iki bir Beşiktaş kazanır. Beşiktaş kazanır. Kameraya bakarak yazdığım için çok yazamadım. Beşiktaş kazanır. Arkadaşlar goller nasıl olacak diyorsanız bence ilk e, at, ilk arkadaşlar bence yirmi ve yirminci dakikalarda Abubakar atacak. bir sıfır öne geçecek Beşiktaş. bir sıfır öne geçtikten sonra Beşiktaş arkadaşlar ikinci yarıda altmışıncı dakikada onlar bir bir yapacak. Sonra sonra arkadaşlar e, yetmişinci dakikada falan yetmiş beşinci dakikada da biz bir daha, yani Beşiktaş bir daha gol atacak diyorum. Beşiktaş atacak arkadaşlar. Kim atar o golü de? Bence arkadaşlar Rashica atar diyorum. Rashica atmasını isterim. İnşallah da atar arkadaşlar.
Ee, şimdi gelelim e, diğer takımlara. Tabii ki biliyorsunuz ki Galatasaray Molde'yi yenmişti. Yenmişti arkadaşlar. Fenerbahçe'nin de bu bugün yine var maçı. Saat dokuzda. Ama Fenerbahçe'nin avantajı var. Tabii ki beş bir yendiği için Twente'yi. E, bayağı bir avantajı var. Yani Fenerbahçe'de grupları kal diye, diye düşünüyorum. Ama Beşiktaş kalamayabilir yani. E, yüzde elli ihtimal iki bir kazanır. yüzde elli ihtimal iki bir kaybeder diyorum. Ama iki bir kaybederse uzatmalara kalır zaten arkadaşlar maç. İlk maç biliyorsunuz ki üç iki yenmişti Beşiktaş. Ee, şimdi onun dışında <clears throat> takımda arkadaşlar bence Şenol Hoca bence arkadaşlar Şenol Hoca biraz kanatlardan çıkmayı deneyecektir. Ee, ondan sonra da gol gol gelecektir. Gol geldikten sonra gol geldikten sonra bir kafa golü yiyece, yiyeceğizdir. O gol gol yedikten sonra da arkadaşlar e, ortadan çıkıp bir gol atacağımızı düşünüyorum. E, arkadaşlar ben böyle düşünüyorum. Nasıl olur siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Tabi bu video biraz geç yüklenecek büyük ihtimalle. Ama yine de ama yine de maç öncesi tahminlerinizi yazın. Yani maç öncesi nasıl düşünüyordunuz? Ama ben kısa en kısa zamanda bu videoyu yüklemeye çalışacağım. Neyse. Şimdi biz e, biraz transferlere bakalım. Greenwood transferi arkadaşlar yüzde yetmiş üç ihtimal gelecektir. İnşallah da gelir. Greenwood gerçekten çok iyi bir on numara. Arkadaşlar Greenwood Manchester United'da oynamış bir oyuncu. Yani biz burada biz burada yani İsmail Çipe gibi şey Sabri Sarıoğlu gibi adamlardan bahsetmiyoruz. Yani onlar da iyiydi de Goat'tı yani arkadaşlar. Go Goat'lardan bahsetmiyoruz. Biz burada e, arkadaşlar Greenwood bayağı şey bir oyuncu arkadaşlar. Bayağı bir kaliteli bir oyuncu. Gerçekten genç de arkadaşlar. Beşiktaş onu alırsa eğer yani yaklaşık bir elli milyona falan satar Real Madrid'e falan arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar e, gelelim biraz Galatasaray'dan bahsedelim. Galatasaray'dan bahsedelim ki arkadaşlar Galatasaray e, yeni güzel transferleri var. Hakim Ziyech gibi. E, Wilfried Zaha gibi ama arkadaşlar Zaha sakat zaten. O adam bir şey yapamıyor, edemiyor yani. Zaha bence hiç oynayamayacak gibi bir şey bu sezon. Hiç maça çıkmadı. Ben hiç hatırlamıyorum yani. Molde maçına falan çıktıysa da lütfen Galatasaraylar yoruma atsın. Yorum yazsın. Ben merak ediyorum. Arkadaşlar. Neyse bu videoyu da biraz kısa kesiyoruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda hoşça kalın ama ondan önce bakın arkadaşlar sizi çok tebrik ediyorum. kırk üç abone olduk. Böyle devam. elli abone olunca söz arkadaşlar size Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa kesiyorum. Ee, bir sonraki videomuzda hoşça kalın ama arkadaşlar kırk üç aboneye ulaştık. Lütfen böyle devam. Size söz veriyorum arkadaşlar. Söz. elli abonede çekebilirsem canlı yayın çekeceğim. Ama arkadaşlar çekebilirsem söz. Şimdi neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda hoşça kalın, sağlıklı kalın ve abone olmayı unutmayın.